Göz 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 dedi sana, göz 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 dedi bana. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti? Uykusuz her gece, ay yorgun ölesiye. Haydi inat etme bana, olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Eğlen güzelim, gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen.
Sahneye ilk çıktığında domates fırlatılan, yuhlanan, seyircilerin şarkı söylemiyorsun bari göbek at dediği, gazetelerin Adana konseri fiyasko verdi diye manşet attığı, sahnede yapamıyorum, olmuyor, rezil oldum, ne olur beni affedin diyen, bu yüzden 46 yıl boyunca Adana'ya ayak basmayan bir sanatçının, olmuyor dediği için intikam alırcasına senelerdir Türkiye'nin gündeminden düşmek bilmeyen, zamana meydan okuyan, yıllanmış bir şarap gibi güzelleşen bir kadının hikayesi. Ajda Pekkan, Zeki Müren'le dudak dudağa verdiği pozlardan bir süre sonra ilişkileri çatırdamaya başlar. İddiaya göre sevgilisinin otel odasında Ajda Pekkan'la basan Zeki Müren çılgına döndü. Zeki Müren Ajda Pekkan'a iki tane tokat atarak ağzını kırarken sevgilisini de darp etti. Dönemin gazetelerinde ilginç iddialar çıkıyordu. Ajda Pekkan'ın kocacım dediği Zeki Müren'den bir çocuğu olduğu söyleniyordu. Ajda Pekkan hem sesi hem polemikleriyle gündemi hep meşgul eder. Ben Emel Sayın'dan büyüğüm, daha çok para kazanıyorum der ve Emel Sayın'la yıldızı bir türlü barışmaz. İki isim asla aynı sahnede olmayı kabul etmez. Erkekler çorap gibidir. İkisini de kaçmasını beklemeden değiştiririm diyerek uzunca bir süre tartışma konusu olurlar. Hakkında cinsel içerikli kasetleri olduğu haberleri çıkınca görüntüleri getirene para vereceğim der. Ayşe Ajda Pekkan 12 Şubat 1946'da İstanbul'da Kasımpaşa Askeri Deniz Hastanesi'nde doğdu. Babası Rıdvan Pekkan deniz binbaşısı, annesi Nevin Dobruca ise ev hanımıydı. Babasının görevi dolayısıyla çocukluğu Gölcük'te Amerikan askerlerinin ve ailelerinin arasında geçti. Modern bir ortamda ancak ailevi sorunlar arasında geçirilen çocukluğu Ajda Pekkan'ın gençliğini etkileyen en önemli dönem oldu. İlkokuldan sonra İstanbul'a taşındı. Kadıköy Ortaokulu'nu bitirdikten sonra Çamlıca Kız Lisesi'nde okudu. Ancak bu yıllarda anne ve babası boşandı. Şarkıcı olmak için büyük heves atan Çamlıca Kız Lisesi öğrencisi Ajda Pekkan, kardeşi Semiramis'in de desteğiyle 1962 yılında dönemin en popüler gece kulübü Çatı'nın sahibi olan İlham Gencer'e ulaştı. İlk olarak seslendirdiği bir Mina şarkısıyla kendini kabul ettirdiği Çatı Gece Kulübü'nde Los Chaticos topluluğu eşliğinde bir süre sahne çalışması yaptı. 1963 yılında bir aile dostunun teşvikiyle Ses Dergisi'nin sinemaya yeni yüzler kazandırmak amacıyla açtığı Kapak Yıldızı yarışmasına katıldı.
Edison'un erkekler dalında birinci, Hülya Koçyiğit'in bayanlar dalında ikinci olduğu yarışmada birinci seçilen Ajda Pekkan'ın profesyonel kariyeri böylece başlamış oldu. Avrupa'yı görünümü ve cüretkar tavırlarıyla Yeşilçam'ın gözde sanatçılarından biri olan Ajda Pekkan, beyaz perdeden gelen teklifleri değerlendirmeye başladı ve 1963 yılında Adanalı Tayfur'la ilk kez çıktığı kamera karşısında 1967 yılındaki son filmi olan Harun Reşit'in Gözdesi'ne kadar başrollerini Ayhan Işık, Cüneyt Arkın ve Tamer Yiğit gibi sanatçılarla paylaştığı 47 film çevirdi.
Söyle, niye ihanet ettin? Söyle, niye itaat etmedin? Söyle diyorum sana! Söyle! Yeter, vurma artık! Konuş öyleyse!
Güzel sesi rol aldığı filmlerdeki yapımcıların da dikkatinden kaçmadı ve pek çok filmde şarkıcı rolü üstlendi ve çeşitli şarkılar da seslendirdi. İlk filmi Adanalı Tayfur'da seslendirdiği Göz Göz Değdi Bana şarkısı, arka yüzünde Öztürk Serengel'in seslendirdiği Abidik Gubidik şarkısıyla birlikte 45'lik plak olarak yayınlandı. Sanatçı ilk konserini Adana'da verdi. Domates yağmuruna tutulan ve yuhlanan Pekkan bu olay sonrası 46 sene Adana'ya ayak basmadı. Sinemaya başlamadan önce tanışıp şarkıcılık yapabilmesi için yardım istediği ve kabiliyetine ikna ettiği Fecri Ebcioğlu, sinema yıllarında da Ajda Pekkan'la irtibatını koparmadı ve 1965 yılında kendisine ait ilk plağı olan Her Yerde Kar Var 17 yaşında piyasaya sürüldü. Fecri Ebcioğlu'nun yabancı şarkılar üzerine Türkçe sözler yazarak ülkemize benimsettiği aranjman tarzının en büyük starı Adamo'nun ünlü şarkısını yine Adamo gibi Fransız aksanıyla söyleyerek yavaş yavaş ismini duyurmaya başladı. Sahnelerden sinemaya geçen sanatçıların aksine sinemadan sahneye geçen Ajda Pekkan peş peşe yayınlanan plaklarının ardından 1967 yılında çıkardığı iki yabancı Bang Bang 45'li ile aranjman dalında on binlerce plak satarak satış rekoru kırdı. Dünya Dönüyor, Saklambaç, Boş Sokak, Boş Vermişim Dünyayı ve Üç Kalp gibi üst üste plaklar yapan sanatçı, Atina'daki Uluslararası Apolloniana Müzik Festivali'nde 1968 yılında Özdeyiş ve 69 yılında Perhaps One Day şarkılarını seslendirdi. Barcelona'daki Akdeniz Şarkıları Festivali'nde Ve Ben Şimdi şarkısıyla Türkiye'yi temsil etti ve şarkıları pek çok filmde fon müziği olarak kullanıldı. 1970 yılında yayınlanan Sensiz Yıllar'da Olmadı Gitti ve Yağmur Tek Yaşanır Mı plaklarıyla Pekkan başarılı bir giriş yaparken 45'likler iyi bir satış yakalamış ve yıl sonu listelerinde yer almayı başarmıştı. Üst üste gelen hit plaklar ve giyimiyle Pekkan herkesin ilgisini görmeye devam etti. Her ülkenin starları bünyesinde barındırmaya özen gösteren Philips firması, Türkiye'den seçtiği Ajda Pekkan'ı kanatlarının altına aldı ve kayıtları Fransa'daki stüdyolarda gerçekleştirirken Fikret Şenses'in sözlerini yazdığı şarkılarla Ajda Pekkan'ın diğer sanatçılardan bir adım öne fırlatıldığı yıllar başladı. Sensiz Yıllarda, Yalnızlıktan Bezdim gibi şarkılarla fırtına gibi girdiği 70'lerin ortalarında seslendirdiği Tanrı Misafiri, Kimler Geldi Kimler Geçti, Hoş Görsen, Sana Ne Kime Ne gibi ileride birer Ajda Pekkan klasiği haline gelecek şarkılarıyla Türkiye sınırlarını zorlamaya başladı. Bu üstün performansın sonucunda 1976 Paris'in ünlü Olympia Müzikolü'nde pek çok şarkısının Türkçe versiyonlarını seslendirdiği dönemin ünlü Cezayir asıllı Fransız şarkıcısı Enrico Macias'la seri konserler verdi. Bir dost toplantısında Hürriyet gazetesi sahibi Erol Simavi'nin Ajda Pekkan'a star demek yetmez, ancak süperstar dersek yerini bulur sözüyle birlikte önce sanat çevresinde, sonra hayranlarının arasında, daha sonra da tüm ülkede süperstar unvanıyla anılmaya başlandı. 1977 yılında bu ünvanını ilk kez resmileştiren, o güne kadar benzeri görülmemiş bir kapak dizaynı ve prodüksiyonla piyasaya sunulan Kim Ne Derse Desin ve Hancı gibi şarkıların yer aldığı albümü Süperstar'ı hazırladı. Aynı yıl Tokyo'daki Yamaha Müzik Festivali'nde Emes Amor şarkısıyla elde ettiği başarılı netice 70'lerin başında yurt dışında ilk olarak Almanca ve daha sonra Fransızca, Japonca ve Yunanca 45'likler satışa sunulan Ajda Pekkan'ın 77 ve 78 yıllarında Fransa'da çok ses getiren 45'lik çalışmaları yapmasına ve sonunda Pour Lui isimli Fransızca albümünü hazırlamasına ön ayak oldu. Halk konserleri, sahne çalışmaları ve konuk sanatçı olarak katıldığı uluslararası organizasyonlarla başarısını pekiştiren Ajda Pekkan, 1979 yılında Bambaşka Biri, Haykıracak Nefesim Kalmasa Bile gibi şarkıların yer aldığı Süperstar serisinin ikinci albümü Süperstar 2'de bir kez daha her zaman zirvede olduğunu kanıtlamış oldu. 70'li yıllarda defalarca yılın sanatçısı seçildiği gibi şarkıları da liste başlarından inmedi, çeşitli ödüller kazandı. O yıla kadar Türkiye'yi temsil etme görevinin eleme usulüyle belirlendiği Eurovision şarkı yarışmasında 1980 yılında atama yoluyla Ajda Pekkan seçildi. İlk önce tespit edilen 5 bestecinin şarkılarının jüri tarafından 3'e düşürülmesiyle Bir Dünya Ver Bana, Olsam ve Petrol'le TV ekranlarında boy gösterdi. Petrol'ün Türkiye'yi temsil etmesine karar verilen gece sonunda ülkemizde hiç olmamış bir şey oldu ve henüz plağa satışa sunulmamış bir şarkı tüm halk tarafından ezbere söylenir oldu. Kulis faaliyetlerinin yetersizliği, şarkının siyasi hicivli yapısı ve yarışma gecesindeki organizasyon bozuklukları neticesinde Ajda Pekkan bu yarışmada hayal kırıklığı yaratan bir derece aldı. Süperstar'ı bir hayli küstüren bu yarışmadan sonra bir süre dinlenme kararı alıp Amerika'ya yerleşti.
Benim Petrol, sonunda petrol, artık dizginlerim senin elinde petrol.
Sonrasında yaptığı evlilik nedeniyle aldığı müziği bırakma kararı tüm müzik sevenleri üzse de müzikten ayrı geçen günlerinde yaşadığı boşluk hissi neticesinde yeniden müziğe dönüş kararı verdiği sıralarda evliliği de sona erdi. 89 yılının son günlerinde Ajda 90 albümünü piyasaya sürdü. Pop müziğinin çıkmaza girdiği, hatta unutulduğu günlerde Yaz Yaz Yaz'la ortalığı kasıp kavurdu. Yarısı yerli beste, yarısı aranjman olan bu albüm, Ajda Pekkan'ın muhteşem dönüşünün bir işaretiydi adeta. Peşi sıra başlayan Rumeli konserleriyle süperstar sevenlerini kaldığı yerden büyülemeye devam etti. 91, 93 ve 96 yıllarında çoğunlukla yerli bestecilerle yaptığı albümleriyle hem yeni kuşaklarla buluşmuş hem de ezeli hayranlarıyla olan bağını koparmamış oldu. 60, 70 ve 80'li yıllarda pek çok filmde fon müziği olarak kullanılan Ajda Pekkan şarkılarından sonra Ajda Pekkan'ın sesi 2001 yılı içerisinde sinemalarda gösterime giren Ferzan Özpetek'in yönetmenliğini yaptığı Cahil Periler filminde Bambaşka Biri ve Meksika'da yayınlanan bir pembe dizide Bir Günah Gibi şarkılarıyla yer aldığı filmlere renk kattı. Sadece şarkı söyleyerek kendini istediği kadar ifade edemediğini düşünen ve 60'lardaki beyaz perde macerasını yeniden tatmak isteyen Ajda Pekkan, 2002 yılında Şöhret Sandalı adlı sinema filminde Halil Ergün'le başrolleri paylaştı. 2009 baharında Serdar Ortaç'tan Resim adlı bir beste alan Pekkan, 21 Mayıs tarihinde bu şarkıyı single olarak yayınladı ve 22 Mayıs'ta Beyaz Show'da ilk kez seslendirdi.
Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum.
2011 Haziran tarihinde Yakar Geçerim adlı single albümünü yayınladı. Bu çalışmasını sırasıyla Farkın Bu, Yakarım Canını, klasik Türk müziği şarkılarından oluşan Muazzez Abacı'yla düet yaptığı Ajda Pekkan ve Muazzez Abacı ve Ara Sıcak albümleri izledi. Oyunculuğuyla, şarkılarıyla, kavgalarıyla ve aşklarıyla Türkiye'nin gündeminden düşmeyen, hep bir numara olan ve eskimeyen bir kadının hayat hikayesini dinlediniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.